Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'te 500 metrekare arsa içerisinde çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Burası bence şu an çok ucuz. Gerçekten çevredeki satış rakamlarına ve arsa fiyatlarına baktığımızda 9 milyon 200 bin TL'ye 4+1 ayrı mutfaklı, bütün tadilatı yapılmış eksiksiz bir villa sahibi olacaksınız. Hem de denize yürüme mesafesinde. Yer gerçekten çok güzel. Artık çevredeki rakamları siz görüyorsunuz. Zaten takip ediyorsunuz. Uçuk rakamlar istenmeye başlandı. Özellikle arsalar daha da çok arttı. Arsalar artıyor, maliyetler artıyor, villaların fiyatları artıyor. Bence burası alınabilecek en mantıklı villalardan bir tanesi. Girişimiz diğer tarafta. Diğer köşede çok güzel bir havuzumuz var. Yan tarafta yeşil alanımız var. Birazdan bakacağız. Ev gerçekten güzel. İdeal bir ev. Ortalama yaşı 10 yıllık ya da 12 yıllık olması gerekiyor ama tadilat komple yapıldı. Belki 12'den daha küçük, ondan daha küçüktür. Tam olarak yaşını bilmiyorum. Gayet güzel bir yeşil alanımız var. Arkada güzel bir bahçe alanımız var. Bu yeşil alan da çok güzel olmuş. Şu bitkinin adı nedir? Bunu bilmiyorum ama ne kadar güzel büyümüş değil mi bu? Harika büyümüş. Biliyorsanız yorumlarda yazarsanız sevinirim. Aslında bunları bak böyle toplu değil de sırasıyla evin duvarının iç cephesine diktiğimizde tamamen duvar görevi de görebilir yani. Tabii kesime de bağlı. Bu böyle kalıyor mu bilmiyorum, dalları nasıl. Gayet güzel bir havuzumuz var. Ev güzel. Denize yürüme mesafesinde. Yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir mesafede harika bir villa sahibi olacaksınız. Burada bir kamelya var ama ben bu kamelyayı beğenmiyorum. Açık söyleyeyim, bu eve yakışmamış. Daha farklı bir kamelya olabilir. Özellikle bu artık yeni çıkan kamelya modelleri çok güzel. Bu biraz daha park bahçelerdeki kamelyalara benziyor. Ankara'da çok vardı o botanik bahçesinde. Burada araç park yerimiz var. Ortada seramiklerden bir göbek oluşturulmuş. Şu köşeden de bir evi gösterelim. Yan tarafta da güzel bir bahçe alanımız var. Arka tarafta kademeli bir bahçemiz daha var. Orayı da kısaca gösteririz şimdi. Evin cephesini gördükten sonra istenirse garaj yerinin üst tarafı, yani araç park yerinin üst tarafı kapattırılabilir. Güzel olacaktır. Gayet tertemiz bir eve sahip olacaksınız. Şurayı bir gösterelim. Burada bir bahçe alanımız var. Yine yeşil alanımız var. Şu yukarıda bir ev yapılıyor. Bir abimiz... Dur, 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 dur. Çok güzel bir bahçemiz var. Yan tarafta da yeşil alanımız var. Arka tarafta sadece 1 metrelik bir duvar örülmüş. Üst tarafında bahçe bırakmışlar. Şurada bir ev yapılıyor. Müteahhit bir abimiz kendine yapıyor. Orayı bir gün tanıtacağım arkadaşlar. Bitmesini bekliyorum ama Didim'de bence şu ana kadar yapılmış en lüks villadan bahsediyorum. 900 metrekare arsa içerisinde 600 metrekare kapalı alanı var. Muhteşem bir ev. O videoyu çekeceğim ama fiyatını söylemeyeceğim. Zaten satılık değil. Fiyatını siz belirleyeceksiniz. Böyle bir konseptle o villayı çekeceğiz. Sinema odası, sauna, hamam, her şeyi var. Muhteşem bir ev. Şu an bence yapılan en iyi evlerden bir tanesi. Tam böyle futbolcu evi gibi. Bir popçu evi gibi. <laughs> Harika bir ev. Burası da güzel ama şimdi burayı da, orayı övmüşken burayı da kötülemeyelim. Çok güzel bir ev. Yani fiyatına göre bence ideal. 9 milyon 200 bin TL alınabilecek mantıklı evlerden bir tanesi. Havuzumuz çok güzel dedik. Yavaş yavaş içine doğru girelim. Zaten bahçeyi gösterdik. Arkada da güzel bir bahçe alanımız var. Burası istenirse buradan kapatılabilir.
Buradan kapatılıp şu vestiyer alanı buraya alınabilir. Çok daha iyi olacaktır. En azından içeride koku yapmaz. Zaten burada bir koridor kısmımız var. İstenirse buraya da vestiyer yapılabilir. Ama dışarıda olması bana göre daha mantıklı. Çok güzel bir koridorumuz var. Gayet geniş, oturulabilir, şık bir evden bahsediyorum. Koridor da tabii ki geniş olması gerekiyor. Genelde hep böyle koridorun olmadığı evleri tanıttığımız için imar durumundan dolayı böyle 500 metrekare bir arsanız varsa böyle geniş geniş oturumlara sahip olabiliyorsunuz. Giriş kapımız burada. Buraya vestiyer yapılabilir. Hemen biz salondan devam edelim mi? Alt katta bir tane de odamız var. Bu arada onu söylemeyi unuttuk dışarıda. Geniş bir salonumuz var. 40 metrekareden büyük arkadaşlar. Benim salonda böyle olacak. Ben böyle salonları çok seviyorum. Neden çok seviyorum? Her şeyi yerleştirebiliyorsunuz. İşte oturma alanı, yemek masası, ayrı bir oturma alanı yapabiliyorsunuz. Salonun içerisinde çok farklı konseptte eşyalar döşeyebiliyorsunuz. Tabii ki geniş olduğunda o eşyalar da kendini çok daha rahat gösteriyor. Tavan yüksekliğimiz çok güzel. Şu spotlarda bir sıkıntı var. Yanıp yanıp sönüyor. Onlar düzeltilir. Problem de değil. 9 milyon 200 bin TL'ye geniş bir ev geziyoruz dedik. Gayet güzel geniş bir salonumuz var. 60'a 120 seramik yapılmış çift kanatlı bir kapımız var. Lake değil bunlar. Bunları da söyleyelim. Korkuluk yapılmış camlara. Aslında eskiden işte panjur kullanmıyorlardı. Otomatik panjur çok yaygın olmadığı zamanlarda böyle korkuluklar yapılıyordu. Ben bunları da beğeniyorum. Alt katta panjur yerine bu da daha sağlıklı geliyor. Daha güvenli geliyor bana. Şimdi alt kattaki odamıza bakalım. Burası bir çalışma masası gibi ya da bir misafir odası gibi düşünülebilir. Bir çalışma odası ya da misafir odası olarak kullanılabilir. Çünkü çok geniş değil, çok büyük de değil. Çift kişilik bir yatak sığar. Karşıya da küçük bir dolap yerleştirebilirsiniz. Buradan arka bahçeyi görüyorsunuz. Artı klimalar da hazır. Bütün odalarda klimalar var. Bunlar da tabii ki büyük bir avantaj. Şu an klimanın tanesi 20-25 bin TL. Büyük paralar artık. Eşya alma konusunda da insanlar tedirgin olmaya başladı ki normal bir şey. Şu an her şey çok pahalı. Alt katta bir banyo lavabomuz var. Birazdan bakacağız. İlk önce bir mutfağa bakalım. Güzel bir mutfağımız var. Gerçekten şık bir mutfak. L şeklinde bir tezgah yapılmış. Buradan dışarıya servis de yapabilirsiniz. Elektrik yanmıyor. Baktım az önce ben. Elektrikte bir problem var galiba ya da voltaj düşük geliyor. Lake dolaplarımız var. Bunlar yeni değişti. Şu alanda da bir kiler gibi düşünebileceğiniz bir alanımız var arkadaşlar. Gayet güzel olmuş burası. İstenirse burayı kapattırıp kiler ya da tamamen dolap haline de çevirebilirsiniz. Gayet güzel, tertemiz bir mutfak. Devam edelim, karşıya bakalım. Üst tarafta jacuzzi de var bu arada. İngiliz'den kaldı dedik ya, kesinlikle jacuzzi olacak.
Gayet güzel bir lavabomuz var burada da. Çamaşır makinesinin yeri burada. Buraya da koyabilirsiniz. Gayet geniş, kullanışlı. Tabii bu duşakabin duvardan duvara da gelebilir. Ya burada herhangi bir şey kullanmazsınız ya da dolap yaptırmazsınız. Böyle duvardan duvara yaptırabilirsiniz. Laminat görünümlü seramik var. Duvarlarda da 60'a 120 seramik var. Ama o geçişlerde çıtalar kullanılmış. Gayet güzel. Merdivenler çok geniş. İşte 500 metrekare olunca ev otomatikmen geniş oluyor. Merdivenlerin dönüş açısı da çok güzel oluyor. Bu sayede rahat rahat yukarıya çıkabiliyorsunuz. Şimdi yukarıda 3 adet odamız var ve bir tane de genel kullanım banyo lavabomuz var. Aşağıda genel kullanım banyo lavabo da bitirdik. Burada da yine genel kullanım banyo lavabodan başlayalım. Artı ebeveyn banyosu da var bu evde. Çok güzel bir jacuzzi. Gerçekten kaliteli bir ürün. Belli, kendinde gösteriyor. Burada elektrikli, istediğiniz kadar ayarlama yapabiliyorsunuz. Mümkün olduğu kadar yapabiliyorsunuz. Su basıncını ayarlayabiliyorsunuz. Masaj isterseniz yaptırabiliyorsunuz. Burada da yine bir gördüğünüz gibi klozetimiz var. Şimdi buraya da çamaşır makinesi yeri konulmuş. Ama bence aşağıda da olabilir. Aslında burada olur çamaşır makinesi. Çünkü burada bir çamaşır balkonu var değil mi? Orası çok rahat kullanılır. Seramikler de güzel. Ev gayet şık. 9 milyon 200 bin TL. Burayı ilk tanıttığımızda da fiyat aynıydı galiba. Şimdi de aynı. Fiyat değişmedi. Burada bir odamız var. Çocuk odası olarak kullanılabilir çünkü çok güzel güneş alıyor. Artı bir balkonumuz var. Bu balkona koridordan da çıkabiliyoruz. O yüzden çamaşır balkonu dedim. Birazdan bakacağız oraya. Yatak böyle sığar. Buraya da bir dolap yerleştirebilirsiniz. Yine burada klimamız mevcut. Artı havuz kısmında net bir şekilde görebiliyoruz. Pencerelerde sineklikler de yapılmış vaziyette. Yani bir artı bir masraf burada gerektirmiyor. Çoğu zaman sıfır ev alıyorsunuz ve sonra çok masraf etmek zorunda kalıyorsunuz. Tabii ki burada onlar gerekmiyor. Sineklikleri yapılmış. Şimdi burada çamaşır balkonu dediğim o odadan da çıkabildiğimiz bir balkon var. Şöyle bir gösterelim burayı. Güzel bir balkon. Ya buradan da çıkabilirsiniz diğer odadan, ilk baktığımız odadan ya da buradan çıkıp kullanabilirsiniz. Arada kalması iyi olmuş. Çamaşırı kuruturken sağdan soldan gözükmez. Dışarıya da kötü bir görüntü gitmemiş olur. Gayet mantıklı. Güzel bir balkon. Yine burada da 60'a 120 seramik yapılmış. Biraz daha sakin anlatmaya başladım değil mi? Çok hızlı gidiyordum. Artık son 2-3 videoda düzelttik onu. O kadar hızlı konuşuyorum ki bu sefer de biraz daha yavaş, biraz daha yavaş diyorlar videolarda. Haklılar. Gayet güzel bir odamız var. Yine çok geniş değil, çok küçük de değil. Yatak, dolap rahatlıkla sığdırabileceğiniz bir oda. Tabii ki bu da yeterli mi? Bana göre yeterli ama siz geniş bir oda istiyorsanız belki birini giyinme odası yapıp birini yatak odası da yapabilirsiniz. Kapı geçişlerinde de gördüğünüz gibi dümdüz seramikler kullanılmış. Orada çıtalar konuluyor. Onlar zamanla kalkıyor. Çok daha güzel olmuş. Şimdi geldik ana yatak odasına.
Son odamız. Burada şöyle bir olay var. Bunu neden yapmışlar bilmiyorum. Mantıklı mı? Bunun kararını siz verin. Yorum kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir tarafta lavabomuz var, bir tarafta banyomuz var. İkisini birleştirmemişler, tamamen ayırmışlar. Çok farklı, ilk defa burada görüyorum. Geniş bir odamız var. Klimamız orada da mevcut. Hemen şöyle ikisini de bir gösterelim hızlıca. Şimdi burada sadece duş alanımız var. Sadece duş alanımız var. Aslında şu arada kolon yoksa duvar kırılıp birleştirilebilir. Burada bir duş alanımız var. Lavabo yok. Yani klozet yok. Klozet de yan tarafta. Orada da duş yok. İkisini tamamen ayırmışlar. Mantıklı olmuş aslında. Yani düşündüğünüzde lavabo ihtiyacı giderilirken birinin de duş alması gerekiyorsa beklemek zorunda kalıyordu. Bu sayede beklememiş oluyor. Burada da sadece klozetimiz ve yine lavabomuz var. O zaman orada neden lavabo var? Yani lavabonun da değil mi? Yani bence fazlalığı olmuş mesela. Bir daha gösterelim mi orayı? Şunun orada bence bir iş yok o zaman. Düşünürsek diğer tarafta olması mümkün ama burada duştan sonra elimizi yıkadığımız gibi bir durumda yok. Kimse yapmıyordur bunu. Gayet güzel bir odamız var. Televizyon tesisatları bütün odalarda mevcut. Burada da manuel panjur var. Şu şekilde açıp kapatabildiğiniz bir panjur sistemi var. Geldik şimdi balkon kısmına arkadaşlar. Yan taraflar kazılıyor, inşaatlar başlıyor. Şurayı tanıtmıştık. Orası satıştan vazgeçti. Onu söyleyelim. Köşe kısımda. Ablamız şu an dedi piyasa çok hareketli, biraz daha bekleyelim dedi. Haklı tabii ki. Yan taraflarında arsalar var. Ortalama 4-5 milyondan başlıyor. 300 metrekare, 400 metrekare arsalar. Hemen benim inşaat yapacağım yerin üst tarafında bir arsa tabelası vardı. Aradım. 5 milyon 750 bin lira istedi. 346 metrekare arsaya. Çok inanılmaz rakamlar bunlar. İnanılmaz rakamlar bunlar. Bu yüzden arkadaşlar mümkün olduğu kadar böyle uygun fiyatlı evleri alın. Arsa yatırımını tabii ki ben her zaman öneriyorum ama bu kadar yüksek fiyatlı bir arsa almayın. Biraz araştırın. Daha uygun deniz manzaralı olsun mesela mümkünse. Öyle arsalar alın ki daha prim yapsın, daha çok kazandırsın. Güzel bir balkonumuz var. Şu kamelyayı beğenmedim sadece. Havuzumuz çok geniş, çok güzel bir havuzumuz var. Orada çocuk havuzumuz da var. Artı araç park yerinin üstü kapatılabilir. Dışarıda taş duvar yapılmış. Böyle baktığınızda zaten yol cephelisiniz. Bu çok büyük bir avantaj. Buradan küçük de olsa bir deniz manzarası var ama karşıda dağ manzarasını görüyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. 9 milyon 200 bin TL buranın sahibi olabilirsiniz. İstediğiniz zaman gelip bakabiliriz. Akbük merkezdeyiz.